Oturun lütfen. Bakın, kızımız böylece karşınızda duruyor. Yüzü güzele 40 günde doyarsın. Ama huyu güzele 40 yılda doyamazsın. Ondan daha iyi, daha terbiyeli bir kız bulamazsınız.
Bizim için sözünüz demirdendir. Öyle diyorsanız biz de buna inanıyoruz. Bizim için onurdan önemli bir şey yoktur.
Raşit Bey, siz hiçbir şey demiyorsunuz.
Bir baba her zaman çocuğunun iyiliğini ister. Onlar için dua eder. Siz buraya geldiniz ve benim dualarımın kabul olduğunu hissediyorum. Bilirsiniz, Allah korusun çocuğuna bir şey olursa bir baba harap olur, kendini mahveder.
Gelmeyecek. Utanmazlığın da bir sınırı var. Sözünü tutmayacağını biliyordum. Sonuçta eski bir alışkanlığı.
Asaf gerçekten gelmek istedi. Acil bir işi çıkmıştır.
İşi mi çıkmıştır? 17 senedir onu bekliyoruz. Bu akşam işi bekleyemez miymiş peki? İşi o kadar önemli ki seni aramadı bile.
Kızımla ilgili söyleyeceğim tek şey masum, sade bir ev kızı olduğudur. Onun gideceği ev mutlulukla dolacaktır.
Bu dünyada kimse her şeyi elde edemiyor, öyle değil mi? Hep bir şeyler eksik kalıyor. Görünüşe göre Nikat İmran'ımızın kaderinde varmış.
Biz tamamız, gerisi İmran'ın babasına kalmış. Ne dersin İmran'ın babası?
<laughs> Olur.
Tebrik ederim.
Ah, çok güzel oldu.
Tebrikler.
Hepimize hayırlı olsun.
Hasene, gönülden tebrik ederim.
Raziye tebrik ederim. Baksana, biz istediğiniz şeyi size verdik.
Hadi sen de. Harika.
Ama şimdi bir şey isteme sırası bizde. Öyle değil mi?
Hasene merak etme. Ha? Tebrik ederim.
Evet.
Allah tamamını erdirsin. Mübarek olsun.
Ben tatlı servis edeceğim.
Gelmek istemeseydi başta hiç aramazdı. Allah korusun kimseye bir şey olmamıştır umarım.
Anne neden kimseye diyorsun? Belki onun başına bir şey gelmiştir.
Asaf, baban hakkında konuştuğunun farkında mısın sen?
Babam değil o benim. Şimdi ne söylerse söylesin yalan olduğunu düşüneceğim.
Asaf, ben de onu diyorum. Aileden birinin başına şayet...
Anne, o aileyle bizim ne bağımız var? Bize aşağılama ve küstahlıktan başka ne verdiler? O evle, o insanlarla herhangi bir bağ kuramayız. Onlarla görüşmediğimiz gibi onları bir an önce aklımızdan da çıkarmalıyız. Onların bizim için ölü, bizim de onlar için ölü olduğunu kabul etmeliyiz. Ayan!
Ayan! Ayan! Motoru durdur! Ayan, motoru durdur! Ayan, motoru durdur dedim! Sen kafayı mı yedin? Ya başına bir şey gelseydi?
Gelmesine izin verirdin. Sana fark eder mi? Akraban olsa fark ederdi ama sen bağları koparmaktan bahsediyorsun.
Ayan, bütün bunları neden söylediğimi bilmiyor musun? Benim böyle hissettiğim bir adamla senin hiçbir bağın olamaz.
Ama sen o insanlarla hiçbir bağ kurmak istemiyorum dedin.
Ayan, Ayan, sen benim bir parçamsın. İstesem de seninle olan bağımı koparamam. Eve ilk geldiğin zaman hatırlıyor musun? Nasıl yürüyeceğini bile bilmiyordun. Sana hep elimi uzatırdım ama sen ayağıma tutunup öyle yürürdün.
Sonra da düşerdim. Ağlamaya başlardım.
Ben de sana sütlaç yapmak zorunda kalırdım.
Ben de o sıcak sütlacı yerken yine ağlamaya başlardım.
Ayan, sen çocukluğundan beri biraz çılgındın.
Abi, hatırlıyor musun? Ben geceleri tren sesinden korktuğumda sessizce gelip battaniyenin altına girerdim.
Ben de sabah çarşafı güneşte kurutmak zorunda kalırdım.
Benim için çok şey yaptın.
Biz kardeşiz.
Biz kardeşiz. O zaman neden açık açık görüşmüyoruz? Neden doğum günlerimizi beraber kutlamıyoruz? Neden beraber sabah akşam yemek yemiyoruz? Bu iş neden bu kadar karmaşık?
Sen her şeyi halledersin. Neden bu işi de halletmiyorsun? Lütfen abi. Lütfen abi.
Ağlamayı kes. Kızlar görürse karizman bozulur. Sen Bhopal'in Salman Khan'ısın değil mi?
Haklısın. Geceleri çocuklar korkunca erkekler ağlamamalı. Gözyaşı yok, gözyaşı yok. Gözyaşı yok.
Bugün yaptığını bir daha asla yapma. Ve abinden asla şüphe etme. Aramıza kimse giremez.
Evet. Harika. Şunu dinleyin. İmkansızı mümkün, mümkünü imkansız kılar. İmkansızı mümkün, mümkünü imkansız kılar. Yakışıklı ve çekici. Mahendra Singh Dhoni.
Zoya.
Abla, ona aşığım. Ona aşığım.
Zoya. Dhoni de artık evli. Lütfen onu aklından çıkar.
Otursana abla. Bak gör. Yine 6 sayı yapacak, görürsün. Otur hadi.
Tamam. Bunu yapabiliyor mu ha?
İddiaya var mısın? 500 rupi.
Tamam. Kabul. Zoya. Bence bu kadar çabuk 6 sayı yapamaz. 500 rupiyi hazırla canım. Hadi.
İzle ve gör. Evet. İşte oldu, işte oldu. 6 sayı yapacak demedim mi sana abla? Hadi ver 500 rupimi şimdi.
Ha, tamam. Veriyorum.
Enişte.
Zinet. Aman sen de. Maç banttan yayınlanıyor. Ne olacağını zaten biliyor.
<laughs> Aslında abla bu en sevdiğim maç. Çünkü bundan sonra Dhoni saçını kestirdi. O yüzden ne zaman uzun saçlı Dhoni'yi özlesem bu maçı izlerim.
Bir şeyi takdir edelim. Ancak Zoya eski bir maç için bu kadar tezahürat yapabilir.
Peki, bunun üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. O kadar hızlı geçip gidiyoruz ki hayattan.
Harika.
Hey! O kadar hızlı geçip gidiyoruz ki hayattan. Maçları izlemeyi seviyorum banttan. <laughs>
Banttan.
Sus bakayım sen.
Evet abla, sana demedim mi?
He?
Dinle Zoya. Sen hiç ciddi olamaz mısın?
Ve sen Zoya ile konuştun mu?
Konuşmak mı?
Konuşmak mı?
Yani onunla konuşmadın.
Aa, evet. <clears throat> Konuştum, evet. Zoya ablanla ben New York'a dönmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ablana kalırsa Hindistan'da tek başına kalamazsın.
Tamam, o öyle düşünüyor. Ya sen?
Nasıl yani? Ama bunu zaten konuşmuştuk abla. Enişte en azından sen bir şey söyle.
Zoya neden bir türlü anlamıyorsun? Yalnız
Abla
Hey, sakin olun,
kalmana izin veremeyiz.
açıklanacak ne var söyler misin?
sakin olun, sakin ol, sakin ol.
Sen neden onu açıklamıyorsun?
Bir saniye, sakin olun.
Anlamıyorum.
Zinet, Zoya'mızın Hindistan'da kalması ama yalnız kalmaması için bir çözüm buldum.
Ama nasıl?
Ben buldum, tamam mı? Halledeceğim.
Aman Allah'ım. Eniştemizin bakışları aynı Şahrukh Khan gibiydi, öyle değil mi?
Evet, bence ikinizde de miyop var. Bakışlar aynen Şahrukh Khan gibi miydi? Sen her şeyde romantizm görüyorsun.
Hey, neden bizden saklanıyorsun? Gerçeği söyle. Sana bakması hoşuna gitmedi mi? Hadi söyle bize. Söyle.
Olur böyle şeyler. Sen anlamazsın. Sadece Nikat'ın bir an önce evlenmesi için Allah'a dua edelim.
Aa evet, en son Hiba ablamın düğünü olmuştu. O da 2 sene önceydi.
Müzikallerde aşığıma yanarım, aşığıma yanarım. Sen benim dünyamsın, aşkım da öyle, aşkım da öyle, aşkım da öyle. Aşığıma yanarım, sen benim dünyamsın. Aşığıma yanarım, sen benim dünyamsın. Aşığıma...
Hümeyra, ne oldu?
Ne oldu?
İyi misin? Ha? Nüsret, gördün mü yaptığını? Hümeyra'nın iyi olmadığını çok iyi biliyorsun. O güçsüz. İyi misin canım?
Bir şeyim yok, iyiyim. Çok iyiyim.
Özür dilerim abla.
Oh, neden özür diliyorsun ki? Olan oldu işte. Kimsenin aklı başında değil. Özellikle de ablam Nikat'ın. Şimdi öyle rüyalar göreceksin ki. Fazla rüya görme ama. Artık bütün gece uyanık olmaya alışacaksın. <laughs>
Boş söz.
Nedenmiş? Hadi ama abla, 70'lerde mi yaşıyoruz? Boş boş konuşma lütfen. Biliyor musunuz, eniştemde sanki 70'ler tipi var. Babası da fena değil ama annesi biraz... Ah, Nikat ablamın tam dizilerdeki gibi kaynanası olacak. Gerçekten yani Nikat ablamın ten rengini kafaya taktı.
Ben hemen geliyorum.
Çeneni tutamıyorsun değil mi? Ağzına geleni söylüyorsun.
Özür dilerim abla. Ben gidip Nikat ablama bakayım.
Çabuk gel ama. Oo, sen miydin?
Ne sandın ki Hümeyra?
Neredeydin? Çocuğun ailesi gittikten sonra?
Sana çiçek almaya gittim.
Bana mı? Niye ki?
Tabii ki onlar da güzellik neymiş görsünler diye.
Aho, Bay Çapkın. Daha ne kadar çapkınlık yapacaksın?
Ta ki çiçekler ölene kadar.
2 günde bir yenisini alman gerekecek o zaman.
Lütfen dikkatli bakar mısın Hümeyra? Bunların bir tanesi plastik çiçek.
Bunları alman gerçekten çok hoş bir davranış. Teşekkür etmem en doğrusu. Teşekkür ederim.
Arkadaşlığın bir kuralı vardır. Özür dilerim ve teşekkür ederim yok. Nusret, neden öksürüğün için bir şey almıyorsun? Neyse. Oh! Ah! Olur böyle şeyler. Ah!
Nereden çıktı bu?
Ayan çiçekleri çok uzaktan getirmiş.
Oo!
Şuradan.
Bu kızının evleneceği kararlaştırılan bir babanın suratı değil.
Bu istese de oğlunu göremeyen bir babanın suratı.
Raşit, değişen zaman da olsa, insan da olsa geride bırakmak en iyisidir. Unut her şeyi.
Nasıl unutayım anne? Geçmişte yaptığım hatalar çocuklarımın geleceğini belirleyecekse nasıl unutayım anne? Hem Ayan, Nikat ve Nüsret'in yanında iki çocuğum daha var. Onların da Ayan, Nikat ve Nüsret kadar üzerimde hakkı var. Ama ben onlara karşı hiçbir görevimi yerine getiremedim.
Her şeyin bir bedeli vardır Raşit. Yıllar önce Şirin'i tercih ettiğinde Dilşad'ın aşkından vazgeçtin, öyle değil mi? Ama oğlum, o kararı sen almadın. Biliyorsun ki biz senin için aldık.
Senin kararındı anne ama Dilşat benim sorumluluğumdaydı.
Şimdi pişman olarak geçmişi silemezsin. Evet doğru Raşit, Dilşat'ın kalbini kırdın. Ama oğlum, her günde kendi kalbini kırıyorsun. Lütfen Raşit, bunu kendine yapmamalısın oğlum. Lütfen yapma.
Anne, Asaf'ı görmeye geleceğime söz vermiştim. Ama sözümü tutamadım.
Oğlum, Dilşat'ın kalbini bilerek kırmadın sen.
Anne, mesele sadece Dilşat değil. Büyük oğlum Asaf aynı zamanda. Artık beni Asaf asla affetmeyecek.
Dilşat affeder. Onunla konuştun mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.